Dersiz takla düşman akla. Boş boş durma videoyu akla. Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte F C Mobile'e giriyoruz. Hadi başlayalım. Kick-off varmış hocam. Anladık, otuz X P verdi, hemen geçiyorum. İdmana girdik zaten yanlışlıkla. Final yolu, La Liga, günlük, futbol merkez, division, dribble. Ha, buradaydı benim aradığım. Şükür. Teke tek mesela. Bunu çok iyi yapıyorum ben. Öyle hatırlıyorum en azından. Burayı seviyorum ben. Daha yüzde beş, yüzde yirmi altı falan filan. Kakiki diye bir abimiz. Deplasmanda. Ev sahibi biziz. Icardi, Vlahovic falan falan. Güzel acı adam biraz uyduruk çıktı. Başlıyoruz. Vlahovic lütfen düzgün at. Sağ olasın. Şimdi hemen. He, uzaklaştır bazen çıkıyormuş öyle. Bir dakika bir dakika. Hadi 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 koş koş koş, ikinci def. Hadi hadi hadi. Aha, Nelson aldı. Arayı ver arayı ver arayı ver. Direkt uzaklaştır bas. Abo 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 abo. Oğlum oğlum niye donuyor? Niye donuyor? Dur. Şimdi hadi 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 hadi. Şöyle biraz dolandır döndür dolandır döndür dolandır. Allah seninki. Şu anda söyleyemediğim bir şey var. Gol. Ve gol ve gol. Demirbay. Evet beyler, bak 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 bak. Oha, falso. Yok ya, falso değil. Yok, çapraz. Aa, başlıyor. Ya hocam şu anda e, tahmin edebileceğiniz bir şey var. Sesi geliyor mudur bilmiyorum ama. Arayı ver, arayı ver, arayı ver. Hadi gol. Gol mü gol? Gol Mertens. Bir gol geliyor. Şu anda Kimçi de yanımızda. Evet. Kendisi kedi oluyor.
Başlayalım. Evet. Vlahovic. Vlahovic. Nesta. Güzel. Güzel güzel. Arayı ver hemen. Arayı ver. Arayı ver. Uzaklaştır yok bunda abiciğim. Tekrar bir arada. Bir arada. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Vur gol. Vur şutu ve gol. Vlahovic. Vlahovic. Ulan Vlahovic'i Galatasaray'a soktuğumuzda iyi oldu. Devam ediyoruz. Vlahovic çok güzel bir vuruş. Çok güzel. Cuk oturuyor kale. Zaten oturmasa şey olmazdı da neyse. Hadi ben biraz bıraktım sanırım. Telefonu devam ediyorum. Anam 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 anam. Pas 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 pas. Icardi Icardi Icardi. Aa, maç bitti lan. üç sıfır çaktık. üç. Aa, maç bitmemiş. Offside. Görmedim. Anam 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 anam. Nesta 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 koş Nesta Nesta. Uzaklaştır. Hemen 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 hemen. Anam anam anam. Anam. Orada doluymuş. Ay, adam yok orada. Ulan hiç kimse de koşup şey yapmıyor ya. Kaç? kırk beş. İlk yarı bitti. Devam ediyoruz. İkinci yarının şafaklarında. Hadi arayı verdi. Vlahovic. Aa dur lan, doğru ilk yarı. Dur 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 dur. Bizim kale bura değil. Vlahovic oğlum oraya atmasaydın güzeldi ya. Arayı verdim. Vlahovic veremedi. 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 Nesta. Nesta koşuyor Nesta. Demirbay. Demirbay koşsana Demirbay. Demirbay. Ulan Demirbay. Ulan Demirbay. Nesta kaptı topu. Gene kontroller gidiyor. Ulan pas ver dedim. Ana! Kaleler değişmemiş. Ha. Vlahovic değişiyor. Devam ediyoruz. Hadi. Galatasaraylı cennetine geldik resmen. Uzaklaştıra bastım. Dua ediyorum. Mertens. Ulan Icardi, Icardi. Her şey sende Icardi. Hadi gol geliyor mu Icardi? Icardi tap şu. Kap şu. Aa, konuşamıyorum. Demirbay. Hadi çok güzel Demirbay. Adamsın Demirbay. Pası ver. Icardi, Icardi, Icardi. Tek oyna Icardi. Başkasına pas verme Icardi. Alırsın ya.
Oğlum nasıl bir şeysin sen lan? Sprinte bas, sprinte bas, sprinte bas Allah. Nelson, Nelson. Hadi arayı kestin Nelson. Hadi, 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 hadi. Arayı ver, arayı ver, arayı ver. Bir arada sert bir ara. Tamam. Adamın adını göremedim ve direkt. Ulan nasıl atarsın o şutu ya? Sprinte bas, sprinte bas, sprinte bas. Hadi devam ediyoruz. Pası verdin. Ok. Ok pas. Allah senin, Allah senin, Allah senin. Of. Çok hızlıydı. Icardi. Icardi her şey sende Icardi. Biz zaten. Hadi be, maç bitti ama üç sıfır yendik gene. Huh. Alkışlar geliyor. Ben videonun dakikasına bakarken. Evet gençler, videomuz bu kadardı. Sonraki videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.